Bilgisayarların en güzelini almazsan beni de siksinler. Çok güzel bilgisayar hediye edeceğim sana. Gitmene gerek kalmayacak internet kafeye. İnternetin iyi değil mi? F P S, F P S düşük diye gidiyorsun değil mi internet kafeye?
Ya abi ya, Aynen.
Ben sana çok güzel bilgisayar hediye edeceğim. Tamam mı?
Vallahi mi abi?
beş yüz altı yüz F P S'de oynayacağım bak. Tamam mı?
Ya heyecan böyle bir şey işte.
Yani kapıyı açan babam, yani anahtar gibi. Ne bileyim yani babam olmasa.
Evet.
Helal.